Bu yıl 11.si düzenlenen Uluslararası Turhan Selçuk Karikatür Yarışması'nda ödül kazanan ve sergilenmeye değer bulunan eserlerin yer aldığı Turhan Selçuk Karikatür Sergisi Milas'ta açıldı.
Uluslararası Turhan Selçuk Karikatür Yarışması'nda dereceye giren ve gösterime değer bulunan karikatürlerden oluşan Turhan Selçuk Karikatür Sergisi açıldı. Açılışta konuşan Milas Belediye Başkanı Muhammed Tokat, sergiyle ilgili düşüncelerini paylaştı.
Görmek isteyenler için de her zaman açık olan bir serginin açılışındayız. Sadece Milas açısından değil, sadece Türkiye açısından değil, dünya açısından çok önemli bir organizasyondur. Uluslararası Turhan Selçuk Karikatür Yarışması. Dünyanın her ülkesinden yoğun bir katılımla ve üst düzey eserlerin yarıştığı bir yarışma şeklinde geçiyor her yıl. Burada dereceye giren eserler oluyor. Ayrıca bir de jüri tarafından özel ödül verilen eserler oluyor. Yine sergilenmeye değer görülen eserler oluyor. Her yıl yarışma sonrasında bu eserleri bir sergiyle halkımıza tanıtıyor ve gösteriyoruz. Aynı zamanda yine her yıl bu eserler bir katalog olarak basılıp hem Milas Belediyesi'nin arşivinde, hem Cumhuriyet Gazetesi'nin arşivinde, hem de karikatür dünyasının arşivinde önemli bir koleksiyon oluşmasını sağlıyor.
Kurdele kesimiyle sergi açıldı. Açılışa katılanlar dereceye giren eserleri inceledi.